Merhaba çocuklar. Güne bir atasözüne hoş geldiniz. Bugünkü atasözümüz sakla samanı gelir zamanı. Şöyle düşünelim. Şimdi elinizde saman olsa işinize yaramaz değil mi? Ne yapacaksınız bu samanla ki? Ama biz gene de bu samanı saklayalım diyoruz. Belki bir gün işimize yarar. Bir gün bir bakıyoruz birisi bize bir at hediye etmiş. Bu at ne yer? Saman yer. Bakın sakladığımız saman bugün işimize yaradı. Aynı samanda olduğu gibi gereksiz gördüğümüz birçok şey de yarın bir gün işimize yarayabilir. Bu atasözümüzün anlamı ise en değersiz şeyi bile atmamalı, bir yana koymalı. Günün birinde gerekebilir, işe yarar olacaktır. Haydi şimdi ise sakla samanı gelir zamanı ile ilgili cümlemize bakalım. Annem sakla samanı gelir zamanı diye bana hiçbir şeyi attırmıyor. Sonraki atasözümüzde görüşmek üzere, hoşça kalın.